Ey sevgili, aşk nerede bilir misin? Gülen gözlerinde, tatlı sözlerinde. Bir bilsen ne kadar özlendin. Sen benim canım, sen benim balım, sen benim bir tanemsin. Özledim seni bir nefes gibi. Zira yazı gelirse benimsin, tura gelirse seninim. Tam senin güldüğün yerde başlar aşk. Şayet aklına gelecek olursam bana bir şiir ısmarla. Biliyorsun, konuştuklarımı herkes, sustuklarımı yalnız sen duyarsın. Ey sevgili, aşk nedir bilir misin? Aynı şehirde aynı havayı solumaktır. Madem günlerden aşk, düşer kalkarım, koşarım, kanatlanır uçarım. Ama yine sana gelirim. Çünkü sen aklıma gelince her şey gülümser. Canımın içi, sen hangi ara geldin yüreğimin orta yerine? İyi ki sevmişim seni. Sen de sev sevebildiğin kadar beni.